Üyelerimize, milletvekillerimize, parti meclisimize kadar. Ee, hep burada ağırladık. En az üç kez M Y K veya parti meclisi Esenyurt'ta toplandı. Belediye başkanlarımızın tamamı Esenyurt'ta toplandı ve programlar yapıldı. İlçe başkanlarımız çok kez, özellikle otuz dokuz ilçe başkanımızın toplantısı Esenyurt'ta yapıldı ve programlar yapıldı. Bununla birlikte seksen bir ilimizin tüm il başkanları, hemen hemen birçok ilçe örgütümüzün temsilcileri ve milletvekillerimizin tamamına yakını Esenyurt'ta ağırladık bu program çerçevesinde. Ben onlara başlamadan önce, önce e, Gürbüz abinin söylediği gibi üst düzey yöneticilerimiz hep buradaydı ama bugünün anlam ve önemine istinaden ilk kadın kolları başkanımıza, il yöneticilerimize, il kadın kolları yöneticilerimize, genel merkez yöneticilerimiz var, gençliğimizin, kadınlarımızın, onlara, e, gençlik ve kadın örgütlerimize ve en önemlisi en tabii sürekli burada zaman geçiren bizimle ilçe başkanlarımız, ilçe örgütlerimiz sağ olsunlar Esenyurt örgütünü hiç bırakmadılar her kademede. Ve meclis üyelerimiz, bütün ilçelerimizin, İstanbul dışından gelen meclis üyelerimiz, bugün İzmir Torbalı buradaydı. Hem ilçeye uğradılar hem buraya sağ olsunlar. Her hafta İzmir'in bir ya da iki ilçesini biz burada ağırlıyoruz. Onların da çok büyük destekleri oldu. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Burası bir Esenyurt direnişi değil, aynı zamanda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem kendisine yönelik saldırıları bertaraf etme hem de Türkiye'nin her yerinde uygulamaya sokulmaya çalışılan haksızlıklara, adaletsizliklere bir başkaldırı. Bir böyle yaparız, bunun daha fazlasını yaparız işaretinin verildiği yerlerden sadece bir tanesi. Biliyorsunuz İstanbul tehdit altında, saldırı altında. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız aynı zamanda Ekrem İmamoğlu tehdit altında. Bunun nedeni sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olması değil. Partide sevilen bir sima olması, partinin karar alma merkezlerinde görüşünün önemsendiği bir kişi olması, olası Cumhurbaşkanı adayı olması, Tayyip Erdoğan'ın en çok çekindiği kişi olması dolayısıyla sürekli saldırı altında. Eğer biz Esenyurt'taki direnişi baştan savsaklasaydık, bir iki günün neticesinde bıraksaydık, tüm bahsettiğimiz bu protokol ve örgütün her kademeden temsilcileri buradaki direnişe katılmasalardı, daha büyük çaplı saldırılarla, daha büyük çaplı istilalar ve gasplarla karşı karşıya gelebilirdik.
Bunlara rağmen yine bazı şeylere cesaret edebiliyorlar. Örneğin Beşiktaş'ımıza yapıldığı gibi. Örneğin Kartal Belediye Başkanımıza, diğer belediye başkanları, yöneticilerimize dava açıldığı gibi. Yine de devletin gücünü kendi gücü sanan aymaz iktidar, ahlaksız yapı, gözü dönmüş bir avuç azınlık her türlü saldırıyı yapmaya müsait. Ama son kale kalan Cumhuriyet Halk Partisi'nin direnişçileri hem ülkenin demokrasisini, gelmiş olduğu medeniyetler seviyesini, hukukun üstünlüğünü daha da olmazlara götürmemek açısından direnişini devam ettiriyor. Hem de başka direnen topluluklara ya da kurumlara örnek olmaya çalışıyor. Kayyum olayı Cumhuriyet Halk Partisi ile başlamadı. Çok eskilerden beri diğer partilerde de var. Bizim partimizde de dönem dönem sirayet etmiş durumda. Ama bugünlerde yaşadığımız tamamen kaybettikleri, demokrasiyle kaybettikleri yerleri kanun sopasıyla, hukuk da değil, kendi uydurdukları kanun sopasıyla geri alma hareketidir. Buralarda hem hakkımızı savunmak, hem de halkın iradesini savunmak için sizlerle birlikte çok önemli zamanlar geçirmeye çalışıyoruz. Ümit ederiz ki bir an önce hakkımıza kavuşuruz. Bir an önce Türkiye'nin iktidarını bizler gibi düşünen, Cumhuriyet Halk Partili gibi hayata bakan insanların yönetmesi ve hukukun özgürleşmesi, demokrasinin çoğulculaşması ve şu Esenyurt ölçeğinde kaybettiğimiz yüz günün, Türkiye ölçeğinde kaybettiğimiz yirmi beş yılın hesabını hukukun özgürleştiği bir ortamda özgür savcılar ve hakimlerce bir mahkemece, bir süreççe halkın vicdanını rahatlatacak süreçlerde hesabını sorarız. Bütün mücadelemiz budur. Biz en büyük silahın bilgi olduğuna, hukuk olduğuna, bilim olduğuna inananlardanız. Kafasını kolunu bırakalı on binlerce yıl yıl geçmiş. Biz hala kafasını kolunu kullanarak, masaya vurarak, bilmem silahla, bilmem sopayla tehdit edenlerden değiliz. Onlar hala ormanvari yaşantılarına devam ediyorlar. Bugün televizyondalar, yarın e, bakıyorsunuz başka yerdeler, dün ağaçları kesiyorlardı, öbür gün suları zehirliyorlardı ama hala hayatımızda var olmaya devam ediyorlar. Onları azaltana kadar, dünya ölçeğinde tehdit unsuru olmayacakları şekilde bitirene kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. İkinci bir konuda altı Şubat resmi